Türk Hava Yolları'nda baktığımızda burada e, havacılık tarafında da bir e, görüntüde e, Türk Hava Yolları'na negatif bir yansıma görüyoruz. Burada kırmızı barlarla ilgili olarak devam eden kırmızı barlar görüyoruz. Devam eden e, kırmızı barlar bar boylarında da e, ivmelendiğini görüyoruz, güçlendiğini görüyoruz. E, burada e, Türk Hava Yolları'nda e, sentiment tarafına bakacak olursak da sentiment puanındaki güçlü görüntüyü aynı şekilde Haziran'ın onu itibariyle güçlü bir şekilde o endeksteki kayıpla beraber Türk Hava Yolları'na da yansıdığını görüyoruz. E, ikili seviyelere kadar, dip seviyelere kadar gelmiş durumda. E, Türk Hava Yolları için ikili sentiment puanları aslında şu grafikte de görebileceğiniz gibi artık e, dip noktalar. Burası önemli bir e, destek niteliğinde. Buradan destek alıp yukarı yönlü atmasını bekleriz ama görüntü şu an burada e, pozitif diye yorumlayamayız. Devam eden güçlenen kırmızı barlarla beraber sentiment puanının S T P çizgisinde fiyatın aşağı yönlü kestiğini görüyoruz. E, burada e, ne, nasıl değerlendirme sağlayabilirdik? Eğer e, Türk Hava Yolları tarafında taşıyorsak S T P'nin altında hareket eden bir fiyat olduğu için ve bu görüntü devam ettiği için, sentiment puanı düşüş olduğu için riskleri azaltmanın faydalı olabileceğini ama buradaki kısımda da bir dip dönüşü e, sağlama ihtimaline karşı da bir dip dönüş hareketini de e, değerlendirebileceğinizi söyleyebilirim. Tekrardan bir e, yeniden Türk Hava Yolları'nı e, almak, değerlendirmek için de fiyatın S T P'nin üzerine kesmesine, sentiment puanının yukarı yönlü hareketlenmesini ve güçlenmesini e, ve mavi barları kısalan kırmızı barlarla beraber bir mavi bölgeye, mavi barların olduğu bölgeye şu geçmiş hareketlerde olduğu gibi geçmesini e, beklerim ve o görüntüyü gördüğümde e, değerlendirebileceğim hisseler arasında olurdu diye e, not düşebiliriz.